Benim babam Iraklı, annem Suriyeli. Benim için önemli olan Irak.
Maşallah.
O zaman ananızın yanında kalaydınız efendim.
Ben onun toprak...
İngiltere'ye niye göçtünüz?
Ananı da al git.
Anamı Londra'ya yerleştirdim.
Ee, efendim ananı da al git, o zaman bize öyle saldıralım. Olur mu?
Anamı alamam orada. Anamı aldım zaten Londra'da. Bir de beynimi yakmayın. Annem Londra'da.
Yani benim demek istediğim eğer ki petrolse petrol. Biz sadece toprak peşindeyiz. Size petrol veririz.
Olmaz. Irak kutsal toprak benim için ya. Annem orada bir yaşamış büyümüş.
Ya şimdi ananızı nereli olduğunu sorgulamıyorum. Ama yani ananızı bence bu işe karıştırmayın efendim.
Sayın Başbakan arasında bir planlı bir gülme geldi ama.
Vallahi hiç hoş değil.
Sizin ananıza laf gelse böyle güler misiniz? Hiç,
Hayır canım,
Vallahi
hiç, hiç takip etmiyoruz efendim.
size teklif yaptılar. Onların onların İngilizcesi, bir saniye durun bir.
Çok kalbimiz kırıldı.
Onların İngilizcesi böyle olduğu için ananızı al git dediler. Annenizi
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
alıp gider misiniz?
Anne, evet.
belli biraz İngilizce kıtlığı var. Biz size eğitim getiririz, merak etmeyin.
Vallahi efendim Irak bizim kırmızı çizgimiz.
Efendim ya,
Irak bizim de kırmızı çizgimiz.
Bizim de efendim ne kadar çok ortak çizgimiz var.
Yani kalbinizi kırmak istemem ama sizden çok daha hızlı bir şekilde o coğrafyaya giriş yapacağız. Siz gelene kadar biz
tabii efendim. Sağ ol lütfen.
Olmaz, siz oraya, siz Irak'a giriş yapın, biz de size giriş yapalım.
dönmüş oluruz. Hiç sıkıntı yok. Sen bana bir kere giriş yapamazsın. Ben gider gerekirse doğru müttefikliklerle Fransız dostlarımla birlikte olurum.
Ben öyle bir giriş yaparım.
Sen hiçbir halt yapamazsın.
Ben sana öyle bir giriş yaparım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Gelin siz de bizim himayetimiz altına girin.
Hoş, hoş. Biz daha yeni bağımsızlığımızı kazandık. O zaman e, savaş zamanı ananızın yerini almakta başarılar diliyorum.